Evet, merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Güncel bir Bitcoin ve altcoin analiziyle başlayalım arkadaşlar. Bitcoin'de, kriptoda son durum nedir? Bitcoin yükselişine devam eder mi? Buradan nereye kadar düşüş gelebilir? Alım fırsatı mı? Nereden alım yapılır? Bunlara tek tek konuşalım. Altcoin'ler ne yapacak? Bunları konuşalım. Ben işin doğrusu B T C'de şu şekilde bir en azından otuz üç bine bir retest hareketi bekliyordum ama B T C otuz üç bin sekiz yüz altına kırmadı ve bir gece ansızın, yani şöyle çok değil, bir iki saat içerisinde bir iki saat içerisinde B T C çok ciddi bir yükseliş yaşadı ve artık bu grafiği şu anlık takip etmemize gerek kalmadı. Şu anlık artık takip etmemiz gereken grafik bu. Belki bunu güncellerim ama şöyle kısa vadeli bir bakalım. on beş dakikalığı açtığımda daha net gözükeceksiniz. Bu arada arkadaşlar çok net söylüyorum. Müsait olmadığı zaman da Twitter ve Telegram üzerinden analizlerimi paylaşıyorum. Mesela burada görüyorsunuz analiz fluid diye ana, e, zincirleme atıyorum analizlerimi. Çünkü video için müsait değilim. Onun için en azından Twitter veya Telegram'a mutlaka katılın. İkisinin de linki videonun açıklamalar kısmında var. Kanala abone değilseniz abone olup yayına like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Şöyle kısa vadeli baktığımda B T C'de sabah belirttiğim otuz sekiz bin desteği milimetrik olarak çalışıyor. Şunu çok net olarak söyleyebilirim. B T C otuz sekiz bin üzerinde kaldığı sürece potansiyel hedefi kırk bin. otuz sekiz bin altına kırarsa potansiyel hedefi otuz altı bin beş yüz arkadaşlar. otuz altı bin beş yüz artık bizim B T C'de destek noktamız, güncel destek noktamız. Otuz sekiz bin bandı minör bir destek alanımız. Şimdi şu soru çok fazla soruluyor. Hocam alım yapılır mı? Şimdi kardeşim buradaki senin risk iştahına bağlı. Sen buradan atıyorum şöyle B T C'nin otuz altı bin beş yüze geldiğinde ortalama yüzde kaç, bak yüzde beş zararı göze alıyorsan buradan alım yapabilirsin. Ya da diyorsun ki yüzde beş zararı ben göze alamıyorum hocam. Ben yüzde beş zararı göze alamıyorum. O zaman bekleyeceksin. Neyi bekleyeceksin? Ya otuz altı bin beş yüz desteğine gelecek ya da kırk bin direncini kıracak. Ama şunu da söylüyorum, otuz sekiz bin minör bir destek alanıdır. Değerlendirmek isteyenlerin kendi bileceği iştir. Ben biraz daha sanki otuz altı bin beş yüz otuz yedi bin bandını zorlar gibi geliyorum. Çünkü şöyle baktığımda B T C'de bir saatlik grafikte e, Bollinger şişti, dört saatlikte şişti, günlükte şişti. Yani en azından ufak bir geri çekiliş yaşaması gerekiyor. B T C'ye baktığımızda son kaç? İşte iki, dört, altı gündür yükselen bir B T C var karşımızda. Çok ciddi yükselen B T C var. Bu yükseliş hacimliydi. Bu da güzel bir durum. Ama en azından otuz yediyi bir denemesi lazım. Yani kırkı kırmadan önce otuz yediyi bir denemesi gerekir diye düşünüyorum ben şahsen. Biraz daha ben orayı bekliyorum yeni alım yapmak için. Dileyen arkadaşlarımın risk iştahı fazla olan arkadaşlar ortalama yüzde beş e, zararı da göze alarak burada tabii ki değerlendirme yapıp yapmama kendi tercihine kalmış. R S I çok şişmişti. seksen beşlere geldi dört saatlikte. Yani şuradan bir şuru elliyi denemesini beklerdim. Gelmedi. Yanıldım bu konuda. E, şöyle baktığımda yine bir elli denemesi gelir mi diye düşünmüyor değilim. Çünkü B T C'nin yükseliş zamanına baktığımızda sert yükselse bile sert yükselse bile R S I'da mesela buralarda görüyorsun B T C sert yükseliyor.
Ki kaldı ki B T C en son seksen beş üzerine dört saatlikte ne zaman çıkmış? on yedi Aralık'ta çıkmış. on yedi Aralık'tan bu yana B T C hiçbir şekilde bu seviyelere çıkmamış R S I'da. Şişse bile yataya bağlayıp tekrar R S I'da elliyi test ediyor. Bak düşüş yaşamıyor. Burada geliyor on yedi Aralık'ta bir anda yirmi üç bine vuruyor. Düşüş yaşamıyor ama R S I'da elliyi test ediyor. Yükselişine öyle devam ediyor. Yani R S I'da elli testi bence alım için güzel bir noktası olabilir diye düşünüyorum. dört saatlik grafikte B T C'nin R S I'yi test etmesi ne kadar şişerse şişsin elbette gelip R S I'yi test edecektir diye düşünüyorum ben. Ee, bu da öyle bir alım yapmak isteyenlere kendi bileceği iş olmakla birlikte bir bilgilendirme olsun. Aynı zamanda B T C'de artık şu şekilde bir yükselen trendimiz var. Bunun da geleceği destek noktası ortalama otuz dört bin beş yüz. Şu an otuz dört bin beş yüzler bir, biraz uzak duruyor ama otuz altı bin beş yüz desteği ilk olarak destek otuz altı bin beş yüz üzerine kırarsak gene konuşuruz son durumu. Yükselen, hatta dur bir saniye tam yapayım. İğnelerden alalım şöyle, kapatmalardan alalım. Bir saniye arkadaşlar. Yani Yani evet otuz dört bin sekiz yüz bandı. Ee, şu an için orası çok yakın gözükmüyor. Ama ilk olarak otuz altı bin beş yüz desteği var. Onu takip edelim. Ona göre dikkatli olalım. B T C'de şu senaryo olabilir. Bak buralarda çok güzel çalıştı. İşte boğa boomları, boğa filamaları. Şurada gene bir boğa filaması var. Bilginiz olsun. Bunun da işte ortalama gene e, şöyle baktığımda yukarı yönlü kırılımı nereye denk geliyor? Yani şöyle bakayım. Bir saniye. Evet. Yukarı yönlü kırk dört bini hedef olarak gösterebilir buradaki boğa kırılımı da. Ama tabii yataya bağlamaması, hacimli bir kırılış olması gerekir. Boğa filaması burada. Bilginiz olsun, onu da takip edebilirsiniz takip etmek isteyenler. B T C ile ilgili güncel durum bundan ibaret. Son olarak bir de şöyle B T C'de günlükte e, birkaç duruma ve haftalıkta birkaç duruma bakacağım. Günlükte Bollinger yarıldı. Orta bandın otuz iki binlere geliyor. Son dönemlerde hiç bu kadar sert yarılmamıştı ve Bollinger bandı. Bu güzel bir durum. Şimdi birkaç soru var işte, buradan döndük mü dönmedik mi? Arkadaşlar tam olarak boğa piyasasının başladığını teyit edebilmek için, tekrar rally'nin başladığını teyit edebilmek için şöyle haftalık grafikte e, en azından Bollinger'ın orta bandı üzerinde kapanışlar kırk dört bin bandına denk geliyor. İşte bu aynı zamanda neresi oluyor? M A yirmi seviyesi oluyor değil mi? Bollinger'ın orta bandı M A yirmi seviyesi oluyor. Şöyle gelelim. Değil mi? M A yirmi seviyesi üzerinde haftalık kapanışlar gerekiyor ki biz orası da gene kırk dört bin. M A yirmi orası da M A yirmi üzerine attık yani. Evet, M A yirmi üzerine attık. Bu da çok güzel bir durum. M A yirmi üzerinde red yemişiz. Hayır. otuz sekiz bin. Yani şöyle B T C kırk dört üzerinde hafta kapatacak ki rally geliyor. Boğa piyasası başlıyor diyebilelim. Ve hatta şunu da söyleyeyim. Şimdi e, şöyle bir durum var burada. M A yirmiyi bir açalım bir saniye. Bitswap borsamız neredeydi? Bir saniye arkadaşlar. Bitswap'ı açalım. Bitswap, Bitswap. Evet, Bitswap, Bits. Çünkü geçmişe dönmemiz lazım burada. Hobi.
B T C U S D T yazalım. Evet, Bitweb borsası tamam. Böyle geçmişe baktığımızda bak B T C M A yirmi seviyesi üzerinde kapatmalar yapsa bile çok fazla kalamıyor. O yüzden M A yirmi önemli bir seviye. Bak geliyorsun iki bin on yedide rally yaşıyor B T C, on dokuz bin lira geliyor, alta doğru vuruyor ve e, kapatmalar yapamıyor. Yapsa bile çok kalıcı olamıyor. Ne zaman M A yirmi üzerine çıkıyor güzel bir yükseliş. M A yirmi üzerinden düşüş yaşayıp tekrar bir retest. Sonra M A yirmi üzerine bütün hareketli ortalamalar üzerine attığında güzel yükselişler. Şu an için baktığımda M A yirmi seviyesinde kırk dört bin seviyesi olduğunu söylüyoruz. Yani kırk dört binden bağımsız iki hafta falan kapatırsa B T C güzel olur diye söyleyebilirim. Aynı zamanda şöyle bir nokta var. Bunu da paylaşmak istiyorum. Ee, elli üç bandı boğa dönemlerinde destek, R S I'da haftalıkta, e, ayı dönemlerinde direnç. Yani eğer rally başlayacaksa, tekrar boğa rallisi başlayacaksa haftalık grafikte de R S I'da da elli üç üzerine atmalıyız. Yani boğa başladı mı, rally geliyor mu sorusunun cevabı bu arkadaşlar. Nereden alım yapalım sorusunun cevabını destekleri vererek açıkladım. Kendimin nereyi beklediğimi açıkladım. Son olarak bir de altcoin'ler ne olur sorusuna bir bakalım. Evet, şöyle Bitcoin dominans grafiği üzerinden bakalım. Tek tek altcoin'lere bakmayalım. Bitcoin dominans grafiğinin genel bir yükseliş trendi içerisinde olduğunu söylediğimi bilirsiniz arkadaşlar. Ortalama silmiş miyim burayı? Evet, şuradan silmişiz. Hemen yeniden çizelim onu. Şunlar mesela çok eski desteklerimiz. Bunlar geride kaldı. Bunları bir temizleyelim. Ee, değil mi? Şöyle yani şuradaki yükselen trendimiz kırılmadığı sürece altcoin'lerde hani rally beklentisi e, çok yok diyebilirim yani. Altcoin'lerde bir rally beklentisi çok yok. Bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. E, şuradaki yükselen trendimiz kırılmadığı zaman rally. Ama elbette mesela gelecek, şu an gelse mesela kaç, kırk yedi seviyesinde. Buradaki trend nerede? Buradaki trend ortalama e, baktığımda kırk beş seviyesinde. Buradan kırk beşe düşse bile R S I e, dominans grafiğinde altcoin'lerde biz gene güzel yükselişler görürüz. E, milimetrik direnç alanımız ise kırk dokuz ile elli bin bandı. kırk dokuz ile elli üzerinde kapatma yaparsa B T C dominans grafiği altcoin'ler daha çok ezilebilir arkadaşlar. Kısa vadeli dominansta gene şöyle bir yükseliş trendi var. Bilginiz olsun. Kısa vadeli şöyle bir trend, yani bunun alta doğru kırılımı gene güzel yükselişler yaşatır. Bunun da alta doğru kırılım noktası ortalama kırk altı yetmiş seviyesine falan denk geliyor. Dominans grafiği R S I çok, R S I'de çok fazla şişti. Bir geri yaşaması, geri, geri gelmesi gerekiyor. Altcoin'lere baktığımda güzel yükseliş olanlar var. İşte dünden bu yana yüzde on, yüzde otuz, yüzde yirmiler vesaire var. Ben bu hafta içerisinde ya da Twitter'dan da yazdım. İki hafta içerisinde Twitter'dan da bildirimde bulunmuştum. Dediğim gibi müsait olmadığımda Twitter'dan yazıyorum. İki hafta içerisinde altcoin'lerde B T C otuz altı bin beş yüz üzerinde kalmayı başarırsa güzel yükselişler yaşayacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. B T C güzelse her şey güzel arkadaşlar. Dominans bırakın şişsin. Para B T C'ye aksın. Elinde sonunda B T C bir yerde yataya bağlar. Para altcoin'lere akar. Dominans düşer. Öyle söyleyeyim. Altcoin'lerin durumu da iki hafta içerisinde ben B T C otuz altı beş yüz üzerinde kaldığı müddetçe altcoin'lerde güzel yükselişler yaşayacağımızı düşünüyorum. Şartımı da bu şekilde söyledim. Şu an için yataya bağlamasının sebebi dominans. Dominans şiddetli bir şekilde artıyor. B T C yönünü biraz belli edip ya da yataya bağladığı anda emin olun altcoin'ler bir anda tekrar günde yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmilik yükselişler yaşayacaktır. Buradaki tek tek şartımız B T C'nin otuz altı beş yüz üzerinde kalması. Şu anlık aktarabileceklerim bunlar. Kend-, sizi çok seviyorum. E, videonun açıklama kısmında Telegram kanalımızın linki var. Mutlaka oraya bekliyorum. Gün içerisinde müsait olmadığımda Telegram'dan, Twitter'dan bildirimde bulunuyorum. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Desteğin ve direncin dışında işleme girmeyin arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.